Sumud filosu işe yaradı mı? Yoksa sadece aktivistlerin kendilerini tatmin ettiği bir gösteri miydi? 3-5 tane gemiye gitse ne olacaktı ki sanki? Bu kadar olay oldu. Bundan sonra ne olacak? Birçok Müslüman, hatta vicdan sahibi birçok insanın kalbinde aynı bu tereddütler dolaşıyor. Gelin beraber bu sorulara cevap bulalım. Sumud filosu aslında ne yaptı? Sumud filosu Gazze'ye uygulanan bu zalim ablukayı kırmak için yola çıkan bir umut gemisiydi. Kimi ama zaten Gazze'ye ulaşamadı diye küçümsedi. Oysa mesele sadece geminin limana varması değildi. Asıl mesele şuydu. Dünya yeniden Gazze'yi konuştu. Zalimlerin yaptığı zulüm bir kez daha sahneye taşındı. İnsanlar bir kez daha bu abluka neden var diye sordu. Bir kez daha bu kuşatma sadece bombalarla değil, yiyecek, ilaç, suyla insanları öldürüyor gerçeğini hatırladı. Evet, gemi ulaşamadı ama mesele sadece ekmek götürmek değil, insanlığın kalbine bir ses götürmekti. Bu olay işe yaradı mı yoksa aktivistler kendi reklamlarını mı yaptı? Şimdi bazı işler vardır ki sonucu hemen gözükmez. Hz. Nuh'un gemisi tufan olmadan önce bir kereste yığını gibi görünüyordu. İnsanlar alay etmişti. Bu ne işe yarayacak dediler. Ama sonra o gemi insanlığın kurtuluş vesilesi oldu. Sumud filosu da belki bugün gözümüzde yarım kalmış bir girişim gibi görünebilir. Ama Allah katında bu gayret bir şahitliktir. Allah Kur'an'da buyuruyor ki bizim yolumuzda cihat edenlere elbette yollarımızı açarız. Belki bu gayret bir çocuğun vicdanında kıvılcım olacak. Belki yeni bir kuşağın direniş bilincini inşa edecek. Ve kesinlikle aktivistlerin tatmini değil, ümmetin vicdanının dirilişi içindi. Orada fedakarlık yapıp gidenleri gördük. Hepsi korkusuz, hepsi inançlı insanlardı. Canlarını riske atarak ve geride sevdiklerini bırakarak bu yolculuğa girdiler. O yüzden o insanlar bir şov peşinde değildi. Biz burada rahat koltuklarımızda otururken onların Gazze için bir şeyler yapma çabalarıydı. Birkaç tane gemi gitse ne olacaktı ki? Evet, çok haklı bir soru. Diyelim ki gemiler Gazze'ye ulaştı. Birkaç ton un, ilaç ve yardım indirdi. Abluka bitecek miydi? Hayır. İsrail zulmünden vazgeçecek miydi? Hayır. Ama unutma, bir damla su bile çölde çok kıymetlidir. Gazze'de bir bebeğe ulaşan ilaç, bir yetimin karnına giren ekmek küçük bir olay değil, dev bir şeydir. Biz bazen sonuçları çok büyük görmek istiyoruz. Oysa Allah katında değer niyet ve gayrettedir. Geminin ulaşması büyük bir sembol olurdu. Evet, ama ulaşamaması da ümmete başka bir ders oldu. Zulüm o kadar açıktan yapılıyor ki denizin ortasında insani bir yardım bile durdurulabiliyor. Peki bundan sonra ne olacak? İşte burası çok önemli. Eğer biz bu meseleyi sadece birkaç gemi girişimi gibi görürsek evet burada biter. Ama eğer biz bu girişimi bir çağrı olarak okursak işte o zaman asıl yolculuk yeni başlar. Evet, bundan sonra ne olacak? Dünyanın vicdanlı insanları daha gür bir sesle abluka kalksın diyecek. Müslümanlar ben ne yapabilirim sorusunu daha sık soracak. Ve belki de en önemlisi, bu çağrılar ümmetin dağınık haline tekrar birleşme yolu açacak. Kur'an bize öğretiyor. Zulme rıza zulümdür.
Biz susarsak zalimin elini güçlendiririz. Ama konuşursak, yazarsak, protesto edersek, dualarımızı birleştirirsek işte o zaman küçük bir gemi büyük bir ümmetin vicdanına dönüşür. Evet, Sumud filosu belki limana varamadı ama senin kalbine, benim kalbime, vicdanımıza bir mesaj taşıdı. Gazze unutulmasın, Filistin yalnız bırakılmasın. Asıl mesele buydu. Gemiler değil, vicdanlar hareket etsin. Ve unutma, bir gemi durdurulabilir, bir yardım kesilebilir. Ama Allah yolunda atılmış bir adım asla kaybolmaz. Çünkü Allah niyetleri boşa çıkarmaz.